Herkese merhaba arkadaşlar.
Bitirim İkili kanalına hoş geldiniz.
Nasılsın canım?
İyiyim, sen nasılsın hayatım?
Şükür ben de iyiyim. Arkadaşlar umarım sizlerin de keyifleri, huzurları yerindedir. Bugün duyuru videosunda karşınızdayız. Duyurumuzu da yapalım. Ne yapıyoruz? Ne büyük bomba patlatıyoruz. Mercan Hanım, mikrofonu size veriyorum efendim şöyle. Heh. Bugün ne var? Özel bir gün mü?
Söylüyorum. Zaten kapakta da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Rocket League turnuvası yapıyoruz. Büyük ödüllerimiz var ama hayatım
Ee, arkadaşlar ben sizlere genel olarak bahsedeyim. İşleyiş nasıl olacağından, nasıl ilerleyeceğimiz ve yakın zamanda bir turnuva. Takas sistemi e, değişmeden önce en azından sizlere de hem e, istediğiniz bir item varsa en azından alabilmeniz için elimizden geleni yapıyoruz. Şimdi şöyle ayarlayayım ilk öncelikle. Arkadaşlar örnek veriyorum. Burada duyuru videomuzu gördünüz. Farz edin ki bu video duyuru videosu. Siz duyuru videosunun altına yorum olarak bilginiz olsun. Ee, katılıyorum. Ayrıyetten takımınızın ismi veya takımınızın kısaltma ismi varsa ikisini de yazın. Çünkü biz kontrolleri moderatör ekibimizde sağladığımız takdirde sizin olabildiğinizi anlayabilelim. E, ayrıyetten şartlar kısmında da sizlere şu şekilde belirteyim. Şöyle arkadaşlar, e, Discord panelimiz var. Discord'umuza katılmanız gerekiyor ki sizlerle buradan iletişime geçebilelim. Şimdi ilk önce arkadaşlar Rocket League turnuva kısmına giriyorsunuz. E, zaten Discord'umuza katıldıktan sonra bu kısmı görebiliyorsunuz. Bilginiz olsun, hiç ekstra permanmanıza gerek yok. E, burada turnuva, e, ben sizlere e, kısadan uzuna doğru gideyim, sıkmak istemiyorum. Burada turnuva yardım kısmımız var. Burada turnuva ile ilgili herhangi bir sıkıntınız yaşadığınız, yani işte kayıt olurken vesaire problemlerinizi buraya yazabilirsiniz. Biz sizlere özelden ya da burada bilgilendirme sağlayıp sizlere özelden dönüş sağlarız. Burada turnuva maç bilgileri. Bu tamamen arkadaşlar e, maç bilgisi, örnek veriyorum. E, maç saat onda A takımıyla B takımı şu saatte e, maça girecek. Örnek veriyorum yarı finaldir, çeyrek finaldir vesaire. Bunun bilgilendirmesi bu panelden yayın e, verilecektir. Şimdi turnuva katılım şartları, koşulları, e, yasaklar, kurallar vesaire bunlardan genel bir bahsedelim seninle hayatım.
bahsedelim.
Ee, ilk önce arkadaşlar sizlerden isteğimiz YouTube, Discord ve Twitch e, Twitch platformunda bizleri takip etmeniz gerekiyor. Ve dediğim gibi aynı şekilde duyuru videosunun altında e, beğenip katılıyorum deyip takımınızın ismi ve kısaltması yazmanız yeterlidir. İkinci olarak sunucumuza gidip e, Rocket League kısmında takım adınızı, yani size örnek veriyorum. E, burada yeni bir yer ya da e, direkt sizlerle iletişime de geçebiliriz. Zaten bunun net bilgisini veririz ama e, sizlere sohbet kısmı e, şeklinde olacaktır. Burada e, sizlerden zaten bilgi almak için iletişime geçeceğiz. Örnek veriyorum, takımınız A Team. E, yanınızda kim var? Mesela Berk var. Atıyorum. Kendi Discord adınızı etiketliyorsunuz. Daha sonra arkadaşınızı da etiketliyorsunuz. Örnek zaten burada gösterdik. Discord adınızın olması önemli. Çünkü örnek veriyorum, sizler kazandınız. Ödülleri sizlerle iletişime geçip vermemiz gerekiyor. Ee, bu konuda hassasiyetinizi özen göstermenizi isteriz. Evet canım.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Şimdi arkadaşının ismini yazıyor. Ben sizin adınıza soruyorum arkadaşlar. Arkadaşının ismini yazıyor. Kendi ismini yazıyor. Onun yanına ek olarak yine takım ismini yazmak zorunda mı?
Tabii takım ismini yazmak durumunda karışıklık olmaması için zaten biz gerekli açıklamaları da Discord'dan sizlere yapacağız.
Tamam.
Herhangi bir probleminiz olursa burada turnuva yardımdan örnek veriyorum. Abi ben koşulları anlamadım vesaire. Gelip bizzat isterseniz yüzle konuşuruz, sizlere anlatırız. Ee, bununla ilgili detaylı bilgileri veririz. Daha sonra üçüncü kriterimiz, e, dediğim gibi Discord bilgileriniz ya da herhangi bir sosyal medya, sizlere ulaşabileceğimiz Epic Games ismi, Steam ismi, sizlerin özel hayatını irdelemeden, yani daha çok oyun platformu ismini verirseniz herhangi bir güvensizlik olmaması açısından sizlere de e, hediyelerinizi ulaştırabilmek için e, dediğim gibi bu bilgileri vermeniz gerekiyor. Discord'a katılmadan da e, maalesef yaptığınız kayıt başvuru onaylanmıyor. Bunun da bilgisini vereyim. Çünkü bütün işleyişimizi Discord üzerinden e, takımları listeleyip e, işte maçları kimler kazandı vesaire güncel olarak sizlere paylaşmamız gerekiyor. E, diğer maddemiz turnuvaya katılım için Bitirim iki sunucusunda, yani Discord sunumumuzda olmanız gerekiyor vesaire vesaire. Zaten bunu söylemiştik. Turnuvaya katılım gereken server ismi ve parolasını sizlere Discord sunucusundan bilgi verilecek to- turnuvadan otuz dakika önce. Şu şekilde arkadaşlar bilgilendireyim. Örnek veriyorum, A takımı ile B takımı maça girecek ve otuz dakika öncesinden burada bilgi verilecek. Ama kişilere bizzat benim tarafımdan ya da moderatörüm tarafından sizlere yazılacaktır. Bunun altını çiziyorum. Ee, zaten en altta bildirdim.
Biliyorsunuz ki ülkemizde sahtecilik, dolandırıcılık, hani bizlerin yerine e, işte sizlere bir şey atabilirler. Sakın buna e, izin vermeyin. Zaten bu mesuliyeti biz e, üstümüze almıyoruz. Biz zaten direkt Discord panelinde girdiğinizde, örnek veriyorum, en üstte çıkıyoruz zaten. Direkt bizlerle iletişime geçin bir durum olduğu takdirde. Ki biz de gerekeni yapalım. O dolandırıcı şahsı e, grubumuzdan atalım. Sizlere de zarar gelmesin. Bize de aynı şekilde server ismini ve parolasını sizlere özelden bir şekilde iletişim e, verilecektir bilgisi. Discord'da e, iletişim kurulamadığı takdirde bu yine ödül için arkadaşlar, bunu en başında bilgilendirmiştim. E, dediğim gibi sizlerin herhangi bir oyun hesabı, iletişim kurabileceğimiz bir adresiniz olması gereklidir. Bir şey mi demek istiyorsun Can?
Evet, bir şey diyeceğim. Şimdi şöyle bir şey var.
Tabii ki.
Yine sizler için soruyorum arkadaşlar. Mesela diyebilir ki ben Epic'le Steam'i vermesem, Instagram'ı versem olur mu?
Tabii olur. En azından sizlere ulaşabileceğimiz, örnek veriyorum. İkinci oldun. Ödülü kazandın. E sana ulaşmamız gerekiyor. Sen bir emek verdin, çaba sarf ettin ve keyifli oy- maçlar attın. E doğal olarak biz de hani bunu en başında söylüyoruz. İlk üçe bir sürprizimiz var. E, hak bizde kalmasın, hak geçmesin. Hak ettiğinde verebilmek adına. Hani küçük çaplı ödüller arkadaşlar ama büyük de olabilir. Spoiler vermiyorum. Bunu ne zaman öğreneceksiniz? Onu da söylüyorum. E, takımlar e, daha takı, turnuva formatına girmedik ama e, turnuva formatında ben size ödüller hakkında bilgi vereceğim. Evet canım, bir şey demek istiyor musun?
Ee, diyeceğimi unuttum. <laughs>
Canın sağ olsun. Arkadaşlar rank sınırı hakkında şöyle. E, altın ya da gümüş fark etmiyor en düşük olarak. Division, e, Grand Champion Division ikiye kadar e, oyuncular geçerli. Yani daha üstünü almak istemedik. Çünkü karşı karşıya gelen arkadaşlar zorlanabilir e, ve sıkıntı yaşayabilir. O yüzden e, Grand Champion Division iki ortalama bence bir e, rank. O yüzden e, keyifli maçlar çıkacağını düşünüyoruz. Burada iletişim adresimiz var. Dediğim gibi herhangi bir sorun olduğunda bu adresi kopyalayın. Google'a bizim bütün hesaplarımıza gidebilirsiniz. Turnuva formatına gelelim arkadaşlar. Özür diliyorum, kusura bakmayın. <coughs> iki versus iki normal e, halı saha maçı yaparmış gibi yağdırıyorsunuz. Takımınızın olması gerekiyor. Arkadaşlar e, ben yine ilk önce turnuva formatından bahsedeyim. Daha sonra küçük bir info vereceğim. E, final aşamasına kadar e, tek maç atıyorsunuz. Finalde best of three oynanıyor. Yani iki maç, yani iki maç kazanan kazanıyor. Final şampiyonu onundur. Kupayı kaldırıp evine gidebilir yani.
Ayrıyetten turnuva kapasitesi on altı takım şeklinde. Yani toplam otuz iki insan toplanacak. Kimsenin hakkını, emeğini, e, üstümüzde vebalini almak istemeyiz. O yüzden, e, bu koşulun şartlarını lütfen rica ediyorum. E, nasıl biz sizler için emek veriyor, çabalıyorsak sizlerden de tek isteğimiz bu şartları düzgün bir şekilde yerine getirip, e, daha sonra işte bunu Discord'dan, e, sizlerle iletişime geçip turnuva zamanınızı, tarihini, saatini sizlere paylaşırız. E, bir de bilgilendireyim. Turnuva en az on iki takım olduğu şekilde başlayacak. Eğer çok fazla talep olduğu takdirde, yani şöyle örnek veriyorum. Ali ve Me- Mehmet. on altıncı takım Ali'nin takımı, on yedinci takım Mehmet'in takımı. Ali'ye ulaşamıyoruz, yazıyoruz, örnek veriyorum. E, o takıma maalesef diskalifiye ediyoruz. Direkt öbür takımdan almak, yani başvuran diğer arkadaşımızı almak durumundayız.
Evet, tabii ki de.
E, ayrıyetten, e, kadro dolduğu takdirde, e, bu konuda yapabileceğimiz bir durum yok. Eğer turnuvayı beğendiğimizde, yani oynadığınız keyifli sohbet vesaire, e, zaten sizlerle aynı şekilde, e, bunların hepsi videosunu YouTube hesabımızda, e, bulabilirsiniz. Bütün turnuvada yaşanılan işte sohbetimiz, biz de Merco Baba'yla sunuculuk yapacağız burada.
Vallahi ben gömerim arkadaş kötü oynayanı.
Ya, e, şöyle söyleyeyim, yapıcı eleştiriler.
Ben söyleyeyim. <laughs> Şaka yapıyorum.
Hani, e, tabii ki herkes hani iyi oynayacak diye bir kaydı yok. Sonuçta bir, bir oyun, keyif almaya bakıyoruz ki biz bunu aslında şekillendiriyoruz.
Tabii ki.
Yani arkadaşlarımızla birlikte vakit geçirelim mantığında bir turnuva düzenliyoruz. Aslında burada ne ödül ne win. Aslında zaten kazanmışsınız. Bizleri izliyorsanız bizler de sizi kazanabilmişiz. Güveninizi, sevginizi. Hani oturup bizleri saatlerce izlediğiniz için bu konuda çok teşekkür ediyoruz.
Bir Aralık saat dokuz.
Şimdi konuyu dağıtmayalım. Tarih ve saat. Arkadaşlar turnuva başlangıcımız çalışan insanlar, okuyan arkadaşlarımız, genç kardeşlerimiz, e, olabilir. Turnuvada yaş sınırı yok arkadaşlar. dokuz yaşındaki kardeşimiz bile gelse kapımız açıktır.
Evet, tabii ki de.
Dediğim gibi tek kaide takım dolmaması gerekiyor. Ona göre, e, elinizi hızlı tutmanızı tavsiye ederim. Saat akşam dokuzda başlıyor. Çünkü insanlar gün içerisinde dediğim gibi çalışıyor, okuyor. Herhangi bir durumu olabilir. Akşam dokuz uygun bir saat. Yemek saatinden sonra alın çayınızı. Havalar soğudu. Malum hasta olmayalım. E, keyiflice bilgisayarın başına geçin. E, turnuva keyifli bir şekilde zaten videolar atıldıktan sonra kim nasıl kapışmış, kim nasıl yenmiş vesaire bunu detaylı şekilde yorumlarda belirtebilirsiniz. iki Aralık'ta da yani cumartesiye denk geliyor, doğru mudur? Yanlış olmasın.
Evet.
Aynen.
E, cumartesi günü de artık turnuva bitişi, yani yarı finaller, finaller şeklinde. Ya tabii bu turnuvanın hızına da bağlı olabilir arkadaşlar. Maç beş dakika sürüyor ama iki takım birbiriyle rekabetli savaşıyorsa bu beş dakikaya kadar da uzayabilir.
Evet.
O kişilerin elinde olan bir problem. İstisna durumlar daha doğrusu. O yüzden e, turnuva bitişi tahmini on biri görür. Ama yine dediğim gibi iki Aralık saat dokuzda e, turnuva başlar. Saat yirmi üç sıfır sıfır şeklinde de biteceğini düşünüyoruz. Herhangi bir gelişme olursa zaten bunları sizlere Discord'dan bilgilendireceğiz. Arkadaşlar diyelim ki kazanan takımsınız ki hepinizin kazanmasını isterim. Ama sadece üç takım kazanacak. Ama siz gönülleri fethettiniz. Bunu unutmayın sakın. Örnek veriyorum, kazandınız. Abi benim hediyem nerede diyeceksiniz. Doğal olarak Discord'da bir yoğunluk olacak, sohbet olacak. Ee, iki üç Aralık şeklinde hediyelerinizi vermiş olacağız. Sizlerle iletişime geçmiş olacağız. Şimdi kurallardan bahsedeyim arkadaşlar. Çünkü, e, biz burada saygı sevgi çerçevesi altında bir turnuva düzenliyoruz. Hani bizi sevebilirsiniz, sevmeyebilirsiniz.
Evet.
Sadece item ödül için de katılabilirsiniz. Bu sizlerin bireysel düşünceniz olabilir. Zaten her türlü fikri açığız. Ama buraya gelip ya da oyun içinde küfür, hakaret, aşırı toksiklik diskalifiye sebebi. Arkadaşlar ben her zaman diyorum. Rocket League'de bir maçta adam devamlı bana on on beş defa what the save attığımda kafamdaki tek soru bunun psikolojik sorunu var ve benim oyunumdan çıkıp gitsin. Kusura bakmayın, bu benim belki düşüncem. Belki size göre, e, uygun değildir ama toksiklik olmasını sevmiyorum. Barış'ta sevgiyle güzel bir turnuva geçirelim. Keyifli dakikalar yaşayalım. Bazı arkadaşlarımız tabii ki, e, köşeden girmeye çalışacaktır. Örnek veriyorum. E, n-, nasıl diyelim, üst eli oyuncusudur.
Evet.
Ama yan hesap açmıştır ve, e, gelmiştir turnuvamıza. Biz buna bir t-, şekilde anlarız. Zaten sizlerden, e, ranked bilgisini isteyeceğiz. Hani iletişime geçtiğimizde takımlar onaylandığında her oyuncunun rank, e, durumunu isteyeceğiz ki kimseye güvensizlik yaratmayalım. Kimsenin de hakkını yemeyelim diğer takımın. Rocket League'de çok denk gelmedim ama belki vardır. Hile kullanımı zaten her türlü oyunda diskalifiye sebebidir. Şu an için şartlar bu şekilde. Dediğim gibi, e, sizleri bilgilendiriyorum. Herhangi bir bizim adımıza işte yok bitirim ikili kadrosundayım, şöyleyim, moderatörüm. Arkadaşlar biz üç kişi, e, neredeyse bu kanalı yönetiyoruz.
Evet.
Daha çok eşimle ben bu konuda destekçiyiz. Bizim modumuzda, e, Ömür, Veli, e, herhangi bir durum olursa Ömür Bey'den zaten direkt iletişime geçersiniz. Sizlere yardımcı olur. Başkasına kulak asmayın. Altını çiz-, çiziyorum. Cımızla da çekiyorum.
Arkadaşlar dediğim gibi çok da uzun tutmak istemiyorum. Videomuz bakıyorum on beş dakika oldu. Sizler eğer bu videoyu izlediyseniz, e, ve turnuvaya katılmak istiyorsanız ne duruyorsunuz o zaman? Tek tıkla Discord'umuza gelin. Direkt, e, işlemleri başlatalım. Şimdiden turnuvada görüşmek diliyorum arkadaşlar. Ayrıyetten tek isteğim de her takımın bence bir tane de sloganı olsun. En azından maç başlarken, e, küçük bir böyle karşı takımla tatlı atışmalar, disler bence olabilir. Değil mi?
E Yani tabii ki saygı çerçevesini aşmadığı sürece olabilir.
Bana şöyle düşün. Şöyle, şöyle örnek veriyorum. Sen bir takımsın, arkadaşım var, ben varım, bir takım var. Örnek veriyorum. This is Rocket League. Burası Rocket. Örnek veriyorum. Tabii bu farazi. Ben tamamen oyundan aldım. Hani, e, küfürsüz bir şekilde istiyorsanız, çünkü, e, maça başlamadan önce iki takımın da duygularını, heyecanını, e, hissettiklerini alacağız.
Tabii ki.
Bunların hepsini de zaten YouTube kanalımızda göreceksiniz. İlk defa böyle bir arkadaşlarla çevrim içi bir, e, organizasyon diyebiliriz aslında, küçük çaplı. Toplanıyoruz ve mutluyum aslında, bizi izleyen arkadaşlarımızla birleşeceğiz. Sizler de umarım katılırsınız. Ee, güzel sonuçlarla, güzel bir maçlarla birlikte keyifli dakikalar geçiririz. O zaman söyle hadi slogan.
Slogan söyleyebilir miyim? Biz bitirim ikiliyiz. Herkesi yeneriz.
Ya ben daha rapçi havası bekledim. Bitirim ikili ekile dikime kafanı sikine diye.
Ya ben... Aa, aa, aynen kardeş.
Aa, aynen kardeş. Yeni nesil. Ha.
Sen rapçi olabilirsin ama ben rapçi değilim.
Yok arkadaşlar.
Kendi halinde takılıyor arkadaşlar. Kendi kendimize takılıyoruz biz.
Deliği bırakın. E, doktor çözememiş zaten. Ha.
<laughs>
E, hastasıyız ama tamponuna mesela. Anladınız mı? İnce. He, arkadan vurduğun günleri videolarda ne kayıtlar var. Ah yazık gençliğime.
Ay hiç de alakası yok. Ben vurmuyorum. Sen benim önüme çıkıyorsun. <laughs>
Canımız sağ olsun. Arkadaşlar bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Kendinize iyi bakın.